To Mobile Legends!
Haydi bakalım. Şunu da şöyle yapıştırdık.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Yavaşlatmayı açmışız. Çok da bilmiyordum, öyle önüme gelene dokundum. Çapası var manyağın. Öbür elinde de var bir topuzu. Sana saklana gideyim. Viking kardeş bakalım ne yapacak. Bunlar birbirlerine girdiler. Buradan bize ekmek çıkmayacak belli oldu. Bunlar bizi yer. Gideyim de şunları döveyim bari. Yapıştır Viking, yapıştır. Utanmasan şu böceğe öleceğim lan. Evet. Taktım kafayı, öldüreceğim bu deliği. Öl ulan. İçinden çıkan da bizi öldürecek. Görüyor musun? Sürpriz yumurta gibiler. Evet. Heh, sen onu öyle caydır da ben de şuradan yapıştırayım bari. Çıkıyorum. Böyle canlandır seçeneği varmış bunun, bir canlandıralım. Hala iki leveliz. Mia üç level olmuş bile. Mia Zay. Oo, kaplumbağa doğdu gençler. Keseceğiz mi beraber?
Has been slain.
Zar zor üç level olduk.
Ally has been slain.
Şunu da giyelim.
You have slain an
Yani manyak herif, orada ne arıyorsun? Kaplumbağayı mı döveceksin? Sen kimsin lan kaplumbağayı döveceksin? Biz döveriz.
An ally has slain the turtle.
Şöyle bir canlandıralım bu deliği. Neyse şimdi buraya dağılmayacağım.
Ne oldu lan? Aha sevdim ben bunu ha. Çek burada çok süper.
You have been
Ya hay ben sizin öleceğiniz zamanlamanın içine tüküreyim ya. Hay beye gitti bizim iş.
An ally has been slain.
Aşağıdan gideyim bari şu çılgın karıya yardım edelim elinde. Bildiğiniz üzere. Neydi lan o? Oku var. Bir yeleği giyelim şuradan. Burası karışacak belli ki. Çe- çekemedim. Hop. Ya Keriz öyle ölürsün. Vurdum yavaşlatmayı, kazmayı. Hadi çık çık çık. <clears throat> Bak nasıl kaçtı keriz ya. Öldürmen gerekir herhalde. Nasıl Miya'sın lan sen? Miyazay. Ben bunu bir daha çekerim. Şu keriz yüzünden odaklanamadı herif. Vuramadı orayı. O bastı muhtemel. Gel lan buraya. Kırdık. Vallahi kırdık. Ben sevdim bu herifi. Adamım bu benim bu saatten sonra. Nereye gidiyorsun lan manyak?
Ölme lan. Allah kahretsin böyle ölüşü be. Bizim bu Mia yemin ediyorum geri zekalı. Normalde bu herifi paramparça etmesi lazımdı. Oğlum benim adam ne kadar hızlı lan. Şaka maka. Bir zahmet öldürsene be hayvan oğlu hayvan ya. Vur lan. Sizi kahretsin bu herif kaçtıysa ya. Yemin ediyorum bu Mia kadar geri zekalı birisi var mı acaba? İşte boşa at. Lan dokuz sekizlik ritim gibi olduk seninle. Kerizi indirdik. Burayı da indiririz. Güzel. Yıktık vallahi yıktık. Bırak minyonlar gelsin geberirsin dur.
Ya yeter ama ya. Öl de bize azıcık güç ver be. Hadi. <clears throat> Hay ben böyle işin hep de yanlış atar mı bir insan? Yazıklar olsun, orada benim ölmem kadar da saçma bir şey yoktu ya.
Yalnız böylesine de kötü atılır mı diye şey yapmayın. Hakikaten bu kadar kötü olacağını ben de beklemiyordum. Ne deseniz haklısınız yani, yorumlarda buluşalım. Üste gidiyorum. <clears throat> Ya böyle ölürsünüz işte. Yeter artık. İndirelim şurayı ve indirdik. Güzel. Bitsin artık, çok uzamıştı. Franco'yu da böylelikle öğrenmiş olduk. Sadece çapada birazcık daha gelişmem gerekiyor. Evet, takımın en kötüsü değilim ama en iyisi de değilim. Böyle bir şey oldu yani gençler. Görüşürüz.